Hepinize merhaba tekrar, ben Bernis. Şu anda kartlar size ne söylemek istiyor? E, kolektife vermek istediği mesaj nedir? Bununla ilgili bir açılım yapmak istiyorum bu videoda. Niyet ettim kolektif için. Şu anda kartlar kolektifin hayrına ne söylemek istiyor? Mesajı nedir? Bir bakalım. Hmm, oldukça sıkıntılı e, olduğunuz bir dönem için aslına bakarsanız umut vaat eden e, durumlardan bahsediyor. Yani duygusal anlamda çok fazla kapana kısılmış, acı çeker e, ve haksızlığa uğramış durumda hissediyorsunuz kendinizi. E, ve e, gönül ilişkileriyle ilgili e, acılar veya beklentiler içerisinde olduğunuz bir süreçtesiniz. Özellikle duygusal ilişkilerinde ayrılıklar yaşayan, küslükler yaşayan kadınlar ve erkekler, eril ve dişil enerjinin tamamı e, burada kendini gösterdi ve diyor ki sabredin, e, çok az kaldı bu sıkıntılı zamanların geçmesine, biraz sabırla bekleyin, e, dengeye kavuşma ve uzlaşma yaşayacaksınız ilişkilerle alakalı. Bu haksızlığa uğramışlık konusu da diyetin ödenmesi, e, ilahi adaletin yerini bulması şeklinde sonuçlanacak. E, ve bunun dışında ilişkinizle ilgili üçüncü kişilere dikkat edin uyarısı geldi bu arada. Üçüncü kişilerden kasıt burada e, kalbinizdeki kişinin özellikle onun peşinde koştuğu birisi gibi düşünmeyin ama ona ilgisi olan birisinin onun aklını karıştırma ihtimaline karşı e, burada bir uyarı verdi. Yoksa sizin gönlünüzdeki kişi zaten kalbinde de sizi tutuyor diyebilirim. E, ayrıyeten maddi konularla ilgili burada bir E, karar vermeniz gerektiği konusunda bilgi veriyor bize. Günün mesajı e, size birçok yönden. Aa, diyor ki ödemelerinizde, harcamalarınızda e, yani alma verme dengesini korumanız gerektiği gibi gelir ve gider dengenizi de korumanız lazım. Artık fuzuli harcamalar veya boşa giden paralar için bir dur demeniz gerekiyor. Kesmeniz gerekiyor bu durumu. Yoksa birazcık sıkıntı yaşayabilirsiniz diyor. E, ve e, paraya ve bolluğa kavuşacağınız e, zamanlar var aslında ama sizin para enerjinizi tüketen birilerine karşı, boşa para harcama isteklerinize karşı birazcık sınırlamalarda bulunmanız lazım diyor. Ee, özetlemem gerekirse en çok duygusal meseleleri, e, acı çeken ayrılıkları ya da so- soğuk davranan, kalbindeki kişi soğuk davranan kişiler için e, sabır etmeleri, hatta vakit olarak üç vakte kadar diyebilirim. üç gün olabilir hatta, oldukça yakın enerjiye bakıyoruz çünkü üç gün kadar neredeyse bir süre içerisinde uzlaşmaya varacağınız, her şeyin dengeye geleceği bir süreç ama kalbinizdeki kişinin aklını karıştırmaya çalışan birisine karşı da dikkat edin, gözünüz açık olsun diyor, suçlamaya gitmeksizin. E, harcamalarımıza dikkat etmemiz ve bizi sömüren veya boşa masraf yapmamıza sebep olan, sözüne güvenmememiz gereken diyelim, e, birileriyle ilişkilerimize de dikkat etmemiz gerekiyor diyor. Umarım uyumlanırsınız, fayda sağlar size. E, Kendinizle ilgili e, konularda danışmak isterseniz D M'den mesaj atabilirsiniz. Bilgi almak için yine D M'ye mesaj gönderebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.